Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım. Ey Peygamber! Yoksa sen bizim sınırsız kudretimizi gösteren onca ayetlerimiz arasında mağara arkadaşlarının bir kitabede isimleri yazılı olan gençlerin başından geçenleri çok mu hayret verici buldun? Vakti zamanında birkaç imanlı genç bir mağaraya sığınmış ve Rabbimiz bize rahmet ve merhametini lütfet, içinde bulunduğumuz sıkıntılı durumdan bize bir çıkış yolu göster diye dua etmişlerdi. Biz onları mağarada yıllarca süren derin bir uykuya daldırdık. Daha sonra onları uykudan uyandırdık. Ardından kendi içlerindeki iki grubun mağarada ne kadar uyuyup kaldıklarıyla ilgili tartışmalarına şahit olduk. Ey Peygamber! Şimdi sana o gençlerin başından geçenleri bir ibret vesilesi olarak anlatıyoruz. Onlar Rablerine yürekten inanıp güvenen birkaç genç idi. Biz de onların Allah'a iman ve teslimiyet duygularını güçlendirmiş, kalplerine sabır, sebat ve cesaret vermiştik. Onlar putlara taplarını emreden hükümdara karşı çıkarak şöyle demişlerdi: Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başka bir ilaha asla tapmayız. Şayet böyle bir şey yaparsak kesinlikle zırvalamış oluruz. Gençlerden biri şöyle demişti: Madem ki biz inanç konusunda halkımızı ve onların Allah'tan başka tapındıkları sözde tanrıları terk ettik, o halde bir mağaraya sığınalım ki Rabbimiz bizi rahmetine gark edip içinde bulunduğumuz sıkıntılı durumdan kurtarsın. Ey Peygamber! Şayet sen orada bulunsaydın şu manzaraya şahit olurdun. Güneş doğup yükselirken mağaranın içine değil sağ tarafına vurup geçiyor. Batarken de yine onların üzerine doğrudan vurmaksızın sol taraftan yalayıp geçiyor. Onlar ise mağaranın dip tarafındaki geniş alanda uyuyorlar. İşte bu Allah'ın sınırsız kudretinin göstergelerinden biridir. Allah kime hidayet ederse o doğru yola ermiştir. Kimi de dalalette bırakırsa ona yardım edip yol gösterecek hiç kimse bulamazsın. Ey Peygamber!
Sen o gençleri uyudukları halde uyanık zannederdin. Biz onları bazen sağ tarafına, bazen de sol taraflarına döndürüyorduk ki yanları ezilip çürümesin. Köpekleri de mağaranın girişinde ayaklarını uzatmış yatıyordu. Sen onları görseydin kesinlikle korkup kaçar ve büyük bir dehşete kapılırdın. Biz onları nasıl uykuya daldırdıysak öylece uyandırdık. Onlar uyandıktan sonra ne olup bittiğine dair kendi aralarında konuşmaya başladılar. İçlerinden biri acaba burada ne kadar uyuyup kaldık diye sordu. Diğerleri bir gün veya daha kısa bir süre kalmış olmalıyız diye cevap verdiler. En nihayet ne kadar uyuyup kaldığımızı en iyi Rabbimiz bilir dediler ve eklediler. Artık bu bahsi kapatalım da açlığımızı gidermeye bakalım. Şimdi içimizden birine şu paramızı verip şehre gönderelim. Gitsin pazarda bakıp araştırsın. Hangi yiyecek helal ve temiz ise bize ondan alıp getirsin. Fakat çok dikkatli ve tedbirli davransın. Burada olduğumuzu hiç kimseye sezdirmesin. Çünkü halk bizi ele geçirirse ya linç eder ya da zorla kendi dinlerine döndürür. Onların dinine döndüğümüz takdirde asla iflah olmayız. Ey peygamber! Şimdi bazıları, o gençler 3 kişiydi, dördüncüleri köpekleriydi. Bazıları aslında onlar 5 kişiydi, altıncıları köpekleriydi. Bazıları da yok onlar 7 kişiydi, sekizincileri köpekleriydi diyerek bilgi sahibi olmadıkları bir konuda atıp tutacaklar. Ey peygamber, de ki onların kaç kişi olduklarını en iyi Rabbin bilir. Öte yandan hiçbir iş için yarın mutlaka yapacağım diye kesin konuşma. Bunun yerine Allah dilerse inşallah yaparım de. Olur da inşallah demeyi unutursan hatırladığın zaman derhal Rabbini an ve şöyle de. Umarım Rabbim beni bundan böyle daha isabetli davranışa muvaffak kılar. Bazıları o gençlerin mağaralarında 300 yıl uyuyup kaldıklarını söylüyor. Bazıları ise buna 9 yıl daha ekleyip 309 yıl kaldıklarından söz ediyor.
Ey peygamber, de ki o gençlerin mağarada ne kadar uyuyup kaldıklarını en iyi bilen Allah'tır. Zira göklerin ve yerin insan tarafından bilinmeyenlerini bilmek ona aittir. O öyle mükemmel görür, öyle mükemmel işitir ki göklerde ve yerde bulunan varlıkların Allah'tan başka koruyucusu yoktur. O kainattaki mutlak hükümranlığına kimseyi de ortak yapmaz. Ey peygamber, sana Rabbin tarafından vahyedilen Kur'an'ı insanlara tebliğ et. Onun sözlerini, hükümlerini, vaatlerini hiç kimse değiştiremez. Ondan başka sığınacak birini bulman da asla mümkün değildir. Azim olan Allah doğru söyledi.